Merhaba arkadaşlar. beşinci ünite kırk birinci ders kare prizmanın açılımı diyelim. Şimdi arkadaşlar kare prizmanın açılımında gördüğünüz gibi üst kapağı açıyoruz. Üst kapağı açtıktan sonra yanlardan kesip iyice ayırdıktan sonra arkadaşlar karşımıza çıkan şeklimiz şu. Bu bir kare, bu da bir kare. Bu yüzden arkadaşlar iki tane eş kare olacak. dört tane de yanda ne bulunacak arkadaşlar? Eş dikdörtgenden oluştuğunu söyleyeceğiz. Hemen bakalım. Aşağıdaki kare prizmanın açılımını çizelim diyor. Çizelim arkadaşlar. Önce ayrıtları yazalım. üç, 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 üç. Şunlar da beş, beş olacak. Yan duvarda arkadaşlar üçe beşlik dört tane dikdörtgenimiz var. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle üç çizdik. Bundan dört tane olması gerekiyor. İkinciyi çizdik. Şöyle arkadaşlar üçüncüyü çizdik. Şöyle arkadaşlar dördüncüyü çizdik. üçe üçlük karelerimiz var. Hemen getiriyoruz. Bir tane buraya, bir tane de buraya çizdiğimiz zaman bu uzunluğu üç, bu uzunluğu beş, bu da üçe üç olacak şekilde ifade edilebilir diyelim. Geçelim. Aşağıda açılım verilen kare prizmayı oluşturalım diyor. Arkadaşlar demek ki dört, dört, dört zeminde karemiz olacak. Hemen şöyle bir kare alıyoruz. Aşağıya doğru uzatıyoruz. Şöyle görüntüsü biraz paralel kenar gibi duracak karenin. Yan duvarlarımız dört, dört, uzunluklarımız da on olduğunu söyleyeceğiz. Böylelikle arkadaşlar prizmanın oluşturulmuş halini çizdik diyelim. Bir sonraki sorumuza bakalım. Küpün açılımında da arkadaşlar yine aynı olay gerçekleşiyor. Üst kapağı açıyoruz. Arkasından arkadaşlar kesip yaydıktan sonra karşımıza ne çıkıyor? altı tane kare çıkıyor arkadaşlar. Hemen getirelim. Bize küpün açılımını çizmemiz isteniyor. Bütün ayrıtlarının üç olduğunu biliyoruz. Bu yüzden ayrıtları üçe üç olan altı tane kare ile karşılaşacağız. Hemen gelelim. üç, birinci karemiz, ikinci karemiz, üçüncü karemiz, dördüncü karemiz. Şuraya arkadaşlar karelerimizden biri, diğeri. Şu yan duvarları kapatıp arkadaşlar toplayıp bunu üstüne bunu altına kapattığımız zaman karşımıza görüntüdeki küp çıkıyor diyebiliriz. Mesela bir ayrıtı iki olan küpün açılımı verilmiş, küpü oluşturmamız isteniyor. Şöyle alacağız. Uzunlukları mümkün mertebe birbirine eşit çizmeye çalışalım. Her bir uzunluğumuzun iki olduğunu söylüyoruz. Geçelim. Burada da arkadaşlar bir ayrıtı üç olan küpü çizmemiz istenmiş. Aynı şey geçerli yine. Değişen bir şey yok. Mantıkta bir değişen yok. Alıyoruz arkadaşlar. Her bir ayrıtımız üç olacak. Her bir yüzeyimiz kare olacak diyelim. Geçelim.
Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı. Dikdörtgenler prizmasını açtığımızda arkadaşlar bakın üst kapakla alt kapak birbirine aynısı. Ön yüzle arka yüz birbirine aynısı. Sağ yüzle sol yüz tekrardan birbirine aynısı. İşte bu yüzden arkadaşlar yüzey alanı bulunurken eş dikdörtgenlerden birinin alanını bulup iki ile çarparak tüm alanları toplayabiliriz diyeceğiz. Örneğimizde bakalım. Yanda ayrıt uzunlukları ile verilen dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını hesaplayın diyor. Şimdi sekiz ise arkadaşlar hemen bu parça on iki, bu parça on beş. Bakın alanlarımızdan bir tanesi bu. sekiz çarpı on iki dersek doksan altı santimetre kare bir tanesi arkadaşlar. Şurası sekiz çarpı on beşten yüz yirmi santimetre karede bu duvar. Üst kaldı arkadaşlar bir de. on iki çarpı on beşten de yüz seksen santimetre karede diğeri diyeceğiz. Bizim yapmamız gereken arkadaşlar bunları toplayıp iki ile çarpmak olacak. Topladığımızda doksan altı artı yüz yirmi artı yüz seksen deyip iki ile çarptığımızda bu bize yüzey alanı verecek. Toplayalım. üç yüz doksan ikiyi iki ile çarparsak arkadaşlar, üç yüz doksan altıyı iki ile çarparsak yedi yüz doksan iki santimetre kare çıkar diyelim tüm alanımız arkadaşlar. Geçelim. Burada da arkadaşlar bize yanda ayrıt uzunlukları verilen kare prizması şeklindeki kağıt kutuyu kaplamak için kaç santimetre kare, kare kağıt kullanılır diye soruyor. Yukarısı ona onluk bir kare arkadaşlar. Yanda da gördüğünüz gibi ona on dörtlük dikdörtgenlerden dört tane var. Şöyle yapalım önce. on çarpı on yüz santimetre kare diyelim. Bu üst arkadaşlar. Yanlardan bir tanesi de on çarpı on dörtten yüz kırk santimetre kare diyelim. Ama bizim için yüzey alanı iki tane taban, dört tane de arkadaşlar yan duvardan oluştuğu için iki yüz artı diyelim arkadaşlar beş yüz altmış dersek yedi yüz altmış santimetre kare olduğunu, yedi yüz altmış santimetre kare kaplığa ihtiyacımız olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim. Demet küp şeklindeki puf minderini kumaşla kaplamak istiyor. Bir ayrıtının uzunluğu kırk santimetre ise. Şimdi bu küp olduğu için bütün yüzeylerimiz kare. E, küpün de altı tane yüzey olduğu için bir tanesini bulmak istersek ne diyeceğiz? Bir karenin alanı bizim için arkadaşlar kırk çarpı kırktan bin altı yüz santimetre kare gelir diyelim. bin altı yüz santimetre kare. Peki küpün yüzey alanı altı kareden oluştuğu için arkadaşlar Ne diyeceğiz? altı çarpı altı çarpı bin altı yüz dediğimizde arkadaşlar karşımıza dokuz bin altı yüz santimetre kare gelecek diyebiliriz. Geçelim arkadaşlar. Örneğimizde bir ayrıtının uzunluğu dört santimetre olan üç küp üst üste konularak yapıştırılıyor. Oluşan cismin yüzey alanı. Önce arkadaşlar biz bir karenin alanını hesaplayalım. Karenin bir kenarı dört olduğuna göre dört çarpı dörtten on altı santimetre kare olarak buluruz arkadaşlar bir küpü. Şimdi kaç tane karemiz var ona bakacağız. Bir üstte bir altta iki diyelim artı üç tane yan duvarda, ama bu yan duvardan arkadaşlar yan yüzey alanından yan alandan gördüğünüz gibi dört tane var. iki çarpı üç dersek toplamda burada arkadaşlar iki artı on ikiden on dört tane karemiz var elimizin altında. E bir tane karenin alanı on altı santimetre kare olduğuna göre on altı çarpı on dört dediğimizde arkadaşlar iki yüz yirmi dört santimetre kare çıkar. Bizim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzey alanımız diyelim. Geçelim. Yandaki geometrik cismin yüzey alanını hesaplayalım diyor. Hesaplayalım arkadaşlar beraber. Önce ayrıtları bir yazalım. sekiz diyelim. iki ise burası iki, burası iki, burası iki. Şu parçada iki. dört, iki, dört. Bu parça on. altı ise bu parça altı. Önce arkadaşlar sabit olanları bir yazalım. Hemen şu alanımız bizim için kırk sekiz. altı kere sekizden. Şu alanımız da arkadaşlar altı çarpı ondan altmış diyelim. Arkadaşlar bu kırk sekizin aynısından sol tarafta da olduğu için iki çarpı kırk sekiz diyelim bir kere. Artı. Şu altmışın aynısından arkada da olduğu için ne diyelim? iki çarpı altmışı da yazalım arkadaşlar. Şu karenin aynısından arka tarafta olduğu için dört olduğu için alanı da ne diyelim? iki çarpı dört diyelim. Sonrasında arkadaşlar artı diyelim. Şu alt yüzeyimiz var bizim. Alt yüzeyimizde sekiz çarpı ondan seksen olduğunu söyleyelim. Artı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın sağ sol ön arka altı aldık. Sadece üst tarafımız kaldı. Üstten de sekize dörtlük dikdörtgenden arkadaşlar iki tane var. sekiz kere dört otuz iki bu taraf. otuz iki bu taraf. iki çarpı otuz iki diyelim. Ekleyeceğiz. Artı şurada da arkadaşlar sekiz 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 şu ayrıtımız gördüğünüz gibi. iki kere sekiz on altı. Şu on altılık alandan da üç tane var. Burası, burası bir de arkadaşlar şu arkada görünmeyen yüzey. üç çarpı on altı diyeceğiz. Hesaplayalım. iki çarpı kırk sekiz doksan altı. iki çarpı altmış yüz yirmi. iki çarpı dört sekiz seksen. iki çarpı otuz iki altmış dört. üç çarpı on altı da kırk sekiz yapar arkadaşlar. Topladığımızda karşımıza da dört yüz on altı santimetre kare çıkar. Karşımızdaki bu enteresan şeklin yüzey alanı. Yani buradan mantık olarak şunu derleyebiliriz. Karşımıza bir e, geometrik cisim çıktığında arkadaşlar biz bunu dikdörtgenin alanı, karenin alanı şeklinde parçalayıp toparlayıp arkadaşlar toplam alanı bulabiliyoruz diyelim. Arkadaşlar kolay gelsin, başarılar.